Ben Ceyda ve ben ayrılabileceğim bir erkekle sevgili olmak istiyorum. Selam tanıyanlar, tanımayanlar, bu kız ne anlatacak acaba diyenler veya rastgele tıklamış olanlar. Öncelikle ben Ceyda ve Ayrılsak da Podcast kanalımın 4. bölümüne hoş geldiniz. Farz et hiç tanışmadık, buluşmadık. Hiç dönmedin o köşeden. Bu daha iyi bir ihtimal mi olurdu? Ümitle, belki de bütün ömrümü geçireceğim o insanı buldum diye yola çıkılan tatlı, heyecanlı gülümsemelerle başlayan o ilişkiler lanetli sonlarla bitti. Ve bu bitişlerden sonra keşke hiç tanışmasaydık. Bu hale geleceğimi bilseydim en başından başlamazdım. Ne güzel kabuğumda kendi kendime kalırdım mı diyorsun? Ben öyle diyemiyorum. Ben hayatlarımıza giren her insanın olması gereken zamanda var olan bir amaçla, bir görevle girdiklerine, görevlerini gerçekleştirdiklerinde ise elbette ki izler de bırakarak gideceklerine inanıyorum. Kimi seni ayağa kaldırmak için, kimi seni senden kurtarmak için, kimi de sadece neyi istemediğini sana göstermek için. Ve bu görev tamamlandığında sen ne kadar sarsılsan da o hikaye orada biter. Çünkü bazı insanlar kalmak için değil dönüştürmek için gelir. Bazı sevgiler sonsuz olmak zorunda değildir. Sadece doğru zamanda doğru şeyi vermeleri yeterlidir. Kimi yıkmak için, kimi inşa etmek için ama hepsi bir görevle gelir. Sonu kötü bitti diye başı yalan değildi. O dönem, o kişi, o duygu, bunların hepsi gerçekti. Sadece sonsuz olması gerekmiyordu. Yaşanılanların bir hata olduğunu düşünüyor olabilirsin. Kendime bunu nasıl yapmışım da diyebilirsin. Ama hata yapmak da, bazen yanlış kararlar vermek de normal, doğal. İnsana ait ve insana dair. Bazen kendine ben bunu nasıl kabul etmişim ki demenin normal olduğunu fark edince iyileşiyor insan. Yaşanılanlardan pişman olmamak gerektiğini ve hayatın derslerini öğrenmek gerektiğini anlayınca. Bir yerde okudum. Diyor ki eğer geriye dönüp de yaptığın tüm hataları düzeltirsen kendini tamamen silmiş olursun. Çok doğru. Tüm o tatsız tecrübeler, tüm o tökezlemeler seni şu an olduğun bilince ulaştırmak için aslında elinden tutuyor. Kızma, küsme, pişman olma. Sadece barış, kabul et, ders al. Başına her ne geldiyse seni şu anki sen yaptı. Dönüştürdü. En iyi versiyonuna ulaşmaya çalıştığın bu hayat yolculuğunda sadece ve sadece seni destekledi. Şu an belki nefret ettiğin ve hatta <laughs> lanet ettiğin o insan o zamanlar öyle biri değildi. O zamanki sen onu seçti ve onu sevdi. O halin ve versiyonun bugüne gelebilmen için onun olması gerektiğini biliyordu. Kendine de haksızlık etme, anılarına da etme. Sadece bundan sonra kırman gereken döngüler olduğunu bil. Sen artık ondan önceki insan değilsin. O halinden çok daha bilge ve çok daha farkındalık sahibi birisin.
Bana hep şey diyorlar, her şeyi de romantize edemezsin. Ama ben birçok şeyi etmeyi seçiyorum. Büyük büyük anlamlar yükleyip onları evrenin mesajları olarak kabul etmeyi seçiyorum. Başıma gelmiş olanların hiçbiri tek başına beni simgelemiyor. Ben teker teker onlardan ibaret falan değilim. Ama onlar bir bütün olarak birleştiği zaman benim kimliğimi oluşturuyor. Ben bu acıları yaşamamış, bu yolları yürümemiş, bu duyguları tatmamış olsaydım şu anki Ceyda olamazdım. Şu anki Ceyda'dan çok memnunum. Farkındalıklarından da memnunum. Dik duruşundan da, başını yastığa rahat koyabilmesinden de çok memnunum. Beni dönüştüren her şeye de teşekkür ederim bu arada. Hatta bazen şunu düşünüyorum, bu biraz garip gelebilir kulağa ama bana kötülük yapan insanlar sayesinde ben şu an iyi biriyim. Yani kötülük yapmanın ve kötü olmanın bir başkasına nasıl hissettirebileceğini birinci elden tattım çünkü ben. Bakın aklıma ne geldi? Çok alakasız olacak podcast girişinden ama olsun, ben yine de anlatacağım. Çünkü neden? Çünkü benim podcast'im. Ben çocukluğumdan beri akran zorbalığına maruz kalan bir kızım. Boyum hep çok uzundu arkadaşlarımdan. Liseye kadar en azından. Lisede erkekler uzuyor falan ama hatta lisede, lise 2'ye kadar falan hep en uzun bendim. Uzun olmaktan ibaret değil tabii. Bir de toparlak, iri bir çocuktum ben. Kilomla da hep alay ederlerdi. Bu klasik şişko, patates, içi dolu domates tekerlemesinden de fazla alay ederlerdi hem de. Hani keşke sadece o olsaydı, keşke bir tekerleme olsaydı, gülüp geçseydik. İlkokul zamanları çoğunlukla tekerlemeler, can acıtıcı şakalarla falan geçti. Sonra ortaokul ve lise. En ağır ve acı aşağılamalar o zaman geldi. Belki hakaret değildi ama bir keresinde bir arkadaşım vardı, erkek. Bana demişti ki şanslısın demişti. Hiçbir erkek sana o gözle bakıp seni kullanmaya çalışmaz. Hep gerçek erkek arkadaşların olacak demişti. Ergenliğe yeni girmişim. Bir erkeğin beni beğenmesi ihtimali çok hoş geliyor kulağa. Ve tabii ki istiyordum beğenilmek, iltifat almak. Şimdi bakınca çok küçük yaşlar tabii ama o zamanlar işte sevgilisi olan arkadaşlarım olurdu. Birileri birilerinden hoşlanırdı, bu dedikodular çıkardı falan ama benimle ilgili hiç çıkmazdı bu dedikodular. Hiç kulağıma gelmezdi böyle şeyler. Bu cahil cühela arkadaşımdan bana iltifat eder gibi söylediği bu cümleyi duyduğum zaman taşlar yerine oturmuştu. Evet, çünkü ben beğenilmiyorum. Çünkü evet, hiçbir erkek beni kullanmaya çalışmıyor ama hiçbir erkek aynı zamanda beni sevmeye de çalışmıyor. Çok ağır gelmişti bana bu. Tabii koştura koştura zayıflamadım bundan sonra ama hayatımda hep oldu kilo problemlerim. 10 kilo verip 6 kilo alır, 3 kilo verip 10 kilo alırdım. Hayatımın 2'den fazla sene fit kaldığım bir dönemi bile olmadı.
Bu ayrı bir bölümün konusu olsun. Çok uzattım bu muhabbeti ama ADHD'me birinci elden tanık olmuş oldunuz. Yani bu erkek kişisi, bu erkek arkadaşımın bana iltifat eder gibi söylediği bu cümle benim hayatımda çok büyük bir travmaya yol açtı aslında. Ben sevilmediğim her dönem çirkin ya da kilo almış olduğum dönemler yüzünden sevilmediğimi düşündüm. Çok büyük bir yara açtı benim kalbimde. Ama neden anlattım bunu? Çünkü onlar ve o erkek arkadaşım bana o kadar kötü hissettirdi ki ben hayatımın hiçbir döneminde kimsenin dış görünüşüyle ilgili yorum yapmadım. Kimseye kilo almışsın, zayıflamışsın demedim. Kimseye bir tabak daha mı yiyeceksin ya sen demedim. Daha önce de çikolata yemiştin ama demedim. Burnun çok güzelmiş, estetik mi demedim. İnsanların ruhlarına bakmayı öğrendim. İnsanları dinlemeyi ve anlamayı. Bunu da böyle romantize edip kabul ettim mesela ben. Kilo takıntın geçti mi? İnsanlara kibar olduğun kadar kendine de kibar mısın Ceyda'cığım derseniz eğer o konuya hiç girmeyin derim size. Oralar hala biraz karışık. Önceki konumuza da geri dönersek eğer, evet ben hayat yolculuğunda her şeyin cebe atılıp devam edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Şimdi de bu bahsettiğim her şeyi romantize edelim edelim dediğim konuların dışına çıkan tek bir durum var, onu anlatayım size ben. İlişkileri, ayrılıkları, aldatmaları bile romantize etmeye ve bir anlam çıkarmaya, mesaj olarak kabul etmeye çalışabiliyorum. Ama romantize etmekte en zorlandığım konu insanların ayrılıklardan sonra ve ayrılıklarda çirkinleşmesi. İnsanlar neden ayrılırken ya da sonrasında çirkinleşir? Neden hiç öpmemiş, koklamamış, birlikte ağlamamış, gülmemiş gibi çirkinleşir? Yıllarını geçirdiği, en derin sırlarını, yaralarını paylaştığı, belki birlikte çocuklar yaptığı o insana neden düşmanı gibi davranır? Neden hiç sevmemiş gibi davranır? Hem de sırf sadece artık bu karşısındaki kişi yollarını ayırmaya karar verdi diye. Ben birini, bakın bir günlüğüne bile sevmiş olsam ona hakaret edemem. Canını acıtamam. İnsanlar yıllarca sevmiş olduğu veya hala seviyor olduğunu iddia ettiği insanın canını nasıl bile bile yakabilir? Sen o zaman onun sana ait olmasını seviyordun, onu değil ki. Seven, sevdiği hep mutlu olsun ister. Bencillik edemez, kendini düşünemez. Kendi canı yansın, kendi dikenli tellerde kalsın. Yine sevdiği nasıl mutlu olacaksa öyle mutlu olsun ister. İlişkilerdeki bu hırslar, bu egolar niye, niçin? Gerçekten insanlar niçin sadece yollarını ayıramıyor? Bir yola birlikte çıkıldı diye niye o yol sonsuz olmak zorunda gibi davranıyor? Başlangıçlar ne kadar doğalsa bitişler de o kadar doğaldır. Ama bakın ben demiyorum ki ağlamayın. Demiyorum ki yas tutmayın. Hep şunu söylerim. İnsan arkadaşlarıyla küsünce bile ağlar, yas tutar. Sevgilim dediği, sevdiğim, seveceğim dediği insanın arkasından üzülmemesi saçmalıktır zaten.
Ama neden sırf bırakıldı diye intikam almaya çalışır? Benim anlamadığım, anlamlandıramadığım bu. Aşkların içine hırslar hangi noktada bu kadar dahil oluyor ya da hep varlar da bitişlerden sonra mı ortaya çıkıyor? Ben bunu anlamak, anlamlandırmak ve çözümlemek istiyorum. Psikolog değilim. Psikoloji alanında hiçbir yetkinliğim, sertifikam, geçerli bir bilgi birikimim falan yok bu arada. Sadece insanları çözümlemeye ve anlamaya çalışmaktan hoşlanıyorum. Bu konu üzerine de çok düşünüp çok okudum. Post breakup aggression diyorlar buna. Doğru mu telaffuz ettim bilmiyorum. Yani ayrılık sonrası öfke, saldırganlık. Duygusal düzenleme becerilerinin zayıf olduğu, terk edilme ya da reddedilme karşısında büyük bir tehdit hisseden bireylerde görüldüğü söyleniyor. Hem erkeklerde hem kadınlarda ortaya çıkabiliyor tabii ki ama ben erkeklerden bahsedeceğim. Çünkü öyle. <laughs> Çünkü benim tecrübelerim erkekler üzerinden. Ve merak ettiğim de erkekler üzerine. Okuduğum çeşitli çeşitli makaleler bunun sebeplerini farklı farklı açıklıyor. Bir, bağlanma stilleriyle birlikte vazgeçilmenin yarattığı o şoku taşıyan erkeklerde görülüyor diyorlar. İki, bazı erkekler duygusal ifadeyi zayıflık olarak gören, bu geleneksel erkeklik normlarıyla yetiştirildikleri için bu normlar duyguların bastırılmasına ve yardım arayışının engellenmesine neden olabiliyor diyorlar. 2022 yılında bir araştırma yapılmış. Bu tür erkeklerin, bu geleneksel normlarla yetişmiş ve böyle yaşayan erkeklerin ayrılık sonrası duygusal acılarını bastırma eğiliminde olduklarını ve bu bastırmanın öfke ve saldırganlık şeklinde dışa vurulabileceğini göstermiş. Öyle demişler. Bir de yabancı bir blogda okudum. Post breakup aggression'ı kendi deneyimlediğini söyleyen erkek bir yazar var. Diyor ki kendini ve hayatını, partnerini mutlu etmeye adamış bireyler bu ilişki sürecinde kendilerini ihmal ediyorlar ve ayrılıklarından sonra tüm vakitlerinin, yatırımlarının boşa gittiğini hissediyorlar. Ben bu kadına vaktimi ayırdım, ben bu kadına paramı harcadım, hepsi boşa gitti diyor ve bunun onu öfkelendirdiğini söylüyor erkekler. Yani bu blue yazan erkek kişisi söylüyor bunu. Şimdi ben de bu hiç olmadı. Ben hiç öyle bir nöbetlere falan girmedim. Ama benim eski partnerlerimin maalesef ki çok başına geliyor. Sadece karşı taraftan nefret etmek, içten içe ona öfke duymaktan ibaret bir şey değil bu bu arada. Gerçekten de bir eyleme de geçiyor bunu yaşayanlar. Bunu yaşatıyorlar yani. İlk adım tabii ki tehditler. Bana yaşattığını sana yaşatacağım, hayatını mahvedeceğim, hiçbir şeye değmezmişsinler ve çeşitli hayal gücünüzü kullanın, o tüm hakaretleri içeren cümleler.
Karşı tarafı manipüle de ederek ona kendini çok büyük bir hata yaptığına inandırma amacı güdüyor. Ve tabiri de caizse çok affedersiniz ama gibi hissettirmeye çalışılıyor. Bu arada bunların elbette ki tahribatının çok yüksek olduğunun farkındayım bu birinci adımın. Ancak en masumları bunlar diyebilirim. İkinci adıma geçiyoruz. İkinci adımda biraz daha sertleşiyor bu konu. Çünkü artık bir eylem var ortada. İlk adımda istediği sonucu alamayan ya da içindeki o irini boşaltamayan erkek kişisinin birincil hedefinde artık terk edeni çevreye kötülemek var. Bakın, doğru ya da yanlış fark etmez. Onlarca özel hikayeyi insanlarla paylaşmak ve ortak tüm paydaşlara o tarafın kötü olduğuna, haksızlık yaptığına, kendisinin mağdur olduğuna inandırmak çabası var. Bunun yaratacağı etki ya da etik çizgilerin hiçbiri onun umrunda değil. Yıllarca sevmiş olduğu kişi değil artık karşısındaki. O yüzden yaptığı ve yapacağı her şey sanki bir savaştaymışçasına mübah onun için. Hani bir zamanlar güvenip paylaştığı her şey artık bir masanın mezesi olabilme potansiyeline sahip. Çünkü tek derdi çevreden destek görebilmek ve herkesin onunla birlikte onun öfkesini paylaşması. İhtiyacı olan haklı bulunmak. Bakın, mağdur dememin sebebi de hani böyle üzüntüsünü, dertleşmesini falan değil. Hani bana bir kötülük yapıldı demek istiyor ve ben buna öfkeliyim. Benim sesimi duyun. Benimle birlikte siz de sinirlenin. Benimle birlikte siz de onu sevmeyin. İkinci adım sözlü saldırılarla ve tehditlerle epey ağır bir şekilde tamamlandıktan sonra artık sırayla daha kötü şeyler geliyor. İçindekileri dökemediği, bir türlü iyileşemediği için artık dozunu arttırıp fiziksel olarak zarar vermeye çalışıyor. Fiziksel şiddet konuya dahil oluyor. İfşa kültürüyle birlikte intikam için özel fotoğraflar yayınlanmaya başlıyor. Bu işte dijital şiddet konuya dahil oluyor. Ondan sonra senin yüzünden kendime zarar vereceğim denerek duygusal şantajlar yapılıyor. Ve bundan sonrası da zaten bu terk eden tarafın hayatında yeni biri olma ihtimali su yüzüne çıkınca, bir şekilde o diğerinin kulağına gidince yeni ilişkisini sabote etmeye çalışmak geliyor. Bu sefer de o hayatına devam edemesin diye bu yeni ilişkiyi baltalamaya çalışmak ortaya çıkıyor. Bunların hepsi çok uzun sürelere yayılan ve gerçekten de terk eden tarafa oldukça ciddi psikolojik zararlar veren olaylar. Evet, anlamaya çalışıyorum dedim. Ama ne kadar anlamaya çalışırsam çalışayım hiçbir ihtimal, bakın, hiçbir travma, hiçbir şey bir şiddette faili aklamaz. Ben de bunu zaten asla yapmam. Bakın, psikolojik şiddet de bir şiddettir. İlk adımdaki sözlü tehditler de bir şiddettir.
İnsanların yolları kesişir, güzel günler geçirirler, bir gün gelir artık farklı yönlere gitmek isterler ve biter. Hiçbir şey bir intikam için yeterli bir sebep değildir. Etik dışı olmak bir kenara, bunların hepsi hukuki yaptırımlara yol açacak durumlardır. Ayrılıklar kolay değildir. Hep söylediğim gibi ayrılık ve ölüm biraz da kardeştir. Ancak bununla baş etmenin de bir sürü yolu vardır. Kendine dönmek, spora başlamak, içini boşaltmak için yazmak, kariyerine odaklanmak, bir sürü bir sürü. Eğer bu durumda bir mağdursan şu an bunu dinleyen güzel kız, yani bu öfke nöbetlerinin karşısında tehdit edilen ve ne yapacağını bilemeyen, köşeye sıkışmış gibi hisseden o taraftaysan lütfen korkma. Tehditlerin ekran görüntülerini, ses kayıtlarını al. Ailenle paylaş. Hukuki bir yardım al. Psikolojik bir destek al. Lütfen kendini suçlama. Sen yanlış bir şey yapmadın. Kendini seçmiş olman seni kötü biri yapmaz. Bir gün uyandığında birini artık yeterince sevmediğini fark etmek de seni kötü biri yapmaz. Hem kendini hem karşındakini kandırarak bu ilişkiyi ilerletmeyi seçmemiş olman seni kötü biri yapmaz. Sırf birini mutlu etmek için bir yerde kalamazdın. Bir kere yaşadığın bu hayatta kendin için doğru olanı keşfetmeye çalışmak senin en büyük hakkın. Suçlu değilsin, kötü biri değilsin, haksızlık yapmış biri de değilsin. Bunları hissederken orada kalmış olsaydın en büyük haksızlığı yapmış olurdun zaten. Şimdi biliyorum bu söyleyeceğim yanlış anlaşılmaya çok müsait ama lütfen anlamayın. Sevgili kızlarım, lütfen ayrılabileceğiniz erkeklerle sevgili olun. O öyle biri değil dediğimiz insanlar, doktorlar, akademisyenler bile öyle çıkıyor biliyorum. Asla bunları tecrübe etmiş olmanız sizin suçunuz değil. Ama biriyle birlikte olmadan önce lütfen eski ilişkisini dinleyin. Dostlarını dinleyin. Arkadaş ortamında görün. Onu çok derin ve çok uzun gözlemleyin. Sınırlarınızı kaldırmayın. Kolay güvenmeyin ve çok düşünün. Çok tartın. Evet, Ayrılsak da Podcast kanalımın 4. bölümünün de sonuna geldik. Muhtemelen bunu çarşamba günü dinliyorsunuzdur. Cumartesi günü 19 Nisan'da ilk dövmemi yaptırmış olacağım. Çok heyecanlıyım. Pazar günkü bölümde de hikayesini anlatırım sizlere. Merak ediyorsanız da Instagram'da paylaşmışımdır zaten. Hayatta dayanamam yani. Instagram'ım, TikTok'um hepsinin linkleri bölümün açıklama kısmında mevcut. Oralara da beklerim efendim yolunuz düşerse. Konuşmamı istediğiniz bir şeyler varsa, ikinci bölümdeki gibi bahsetmemi istediğiniz ayrılık hikayeleriniz varsa, Eleştirilerinizi ya da sadece hissettiklerinizi bana ulaştırmak isterseniz mail adresim ayriliklarveceyda@gmail.com. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için ama en çok da beni anladığınız için teşekkür ederim. Eğer dinlemek istersen ben anlatmak için burada olacağım. Yeni bölümlerde buluşmak üzere. Kendine iyi bak, olur mu?